Kolay gelsin, kolay gelsin.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Hayırlı uğurlu olsun.
Nereden duydun hemen sen ya? Hüseyin abi hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Kolay gelsin. Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Nereden haber aldın sen bizim cam işi yapmaya başladın?
Abi hemen duyduk geldik.
Öyle abi.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun abi. P V C sektöründe çalışıyoruz.
Hı hı.
İki yapı olarak hizmet veriyoruz. Düşündük, taşındık. Dedi ki kendi camlarımızı, kendi camlarımızı kendimiz imalat yapalım.
Hı hı.
Daha çabuk, daha hızlı hizmet verelim. Hem doğalgazın gelmesiyle beraber menfez deliği olayları da başladı.
Evet.
Hem bu sektörde biz de kendi işimizle ilgili ağırlığımızı koyalım. Teminle ilgili sıkıntı, problem yaşamayalım. İşte arızaları bir an önce tamir edelim. Çift camlar kırılıyor mesela.
Evet.
Problem oluyor tamir etmekte.
Şimdi siz burada cam imalatını artık iz...
Evet, Allah'ın izniyle ısı camlarımızı, klasik ısı cam, yalıtımlı çift cam deniyor.
Hı hı. Aha.
Onların imalatlarını kendimiz yapıyoruz. Ayrıyeten dekoratif camlarımız, Amerikan kapılar için, membran kapılar, mutfak dolapları için dekoratif zeytin dalı, hasır, toprak, portakal gibi renk desenlerde düz camlarımız da var, satina camlarımız var.
Hı hı. İznik'te yoktu daha önce bu.
Yok, camcı arkadaşlar da vardı. Bizim P V C sektöründe yoktu. Dışarıdan toplu halde geliyordu. Ebatlanmış vaziyette.
Yani İznik'te plastik doğrama yaptırdığımız zaman camları İznik dışından geliyordu.
Dışarıdan geliyordu. Evet.
Evet, bekliyorduk yani camların gelmesini.
Evet, camların gelmesi bekleniyordu. Şimdi kendi işimizi kendimiz görmüş olacağız. Allah muvaffak eder inşallah. Mahcup olur.
İznik'te ilk o zaman bu.
Evet, İznik'te ilk ısı camla ilgili. İşte makineyle ilgili cam yıkama makinesi aldık.
Nasıl yapılıyor efendim bu cam, çift camlar?
Sehpamızı ayarladık.
Onları anlatabilir miyiz şimdi izleyicimize?
Düz camlarımızı tabak halinde alıyoruz.
Evet.
Yerli camdır, ithal cam değildir. Camlarımızı alıyoruz.
Kalınlık olarak her ebat kalınlıkta var.
dört milim, altı milim ebatlarında var.
Hı
Alıyoruz camlarımızı, ebatlandırıp kesim masamızda kesiyoruz.
Evet.
Sonra yıkama makinesiyle, burada gördüğünüz gibi çok gürültü var, onun için kapattık.
Hı hı.
Yıkama makinesinde camlarımızı yıkıyoruz.
Bu makine cam yıkıyor yani.
Evet, camları yıkıyor, tertemiz hale getiriyor.
Evet.
Isı cam çıtaları. Bu ısı cam çıtalarının içinde nem alıcı, nem alıcı maddeler var.
Hı hı. Evet.
Bu maddeler sayesinde içerisi buhar yapmadan hem nemi alarak yalıtım sağlıyor.
Evet.
Çıtalarımızı yapıştırıyoruz. Sonra bunlarla ilgili dışarıda sehpamız var.
Evet.
Kimyasal bir maddesi var bunun. Onu sürüyoruz etrafına yalıtım için.
Hı hı. Hı hı.
Isı cam mevcut hale gelmiş oluyor. Yani klasik ısı cam
Hı hı.
toparlanmış oluyor. E, bu da kendi atölyemizden çıktığı için e, biz P V C işi yapıyoruz.
Ya.
Cam da bizim yani yüzde otuzluk kısmımızı kaplıyor. İşimizin yüzde otuzluk kısmı cama bağlı. Evlerde pencereleri söktüğümüz zaman cam olmadığı zaman gidip de yapamıyoruz yani. Camı beklemek zorunda kalıyorduk. O yüzden böyle bir girişimde bulunalım. Hem de İznik'te daha iyi hizmet verebilmek adına böyle bir talep varmış gibi gördük.
Evet.
Dedik ki biz bu işi yapmalıyız. Bugün olmasa yarın yapmak zorundaydık. Biz dedik erken davranalım. Birazcık daha iyi hizmet verelim. Sezon da açılıyor şimdi.
Evet.
Nasip kısmet olursa artık bugünden itibaren, gerçi bir hafta falan oldu biz başlayalı ama kimseye duyurmamıştık. Sen nereden duydun bilmiyorum.
Yani hem iş, kendi işimizi görelim, kendi içimizde, hem de İzniklere hizmet verelim.
Tabii.
Camı kırılanları da yapalım.
Evet.
Menfez delikleri delinecekse onları delinsin.
Evet. Zaten bir sürü sıkıntı olacak. Şimdi doğalgaz geldiği için menfez delikleri açılacak.
Evet.
Biz yerinde giderek cam deliklerini açıyoruz. Menfezleri açıyoruz.
Evet.
Böyle hizmet vermeyi düşünüyoruz. Diğer türlü camı söküyorlar, camcıya getiriyorlar. Camcı deliği açıyor. Tekrardan alıyorlar, vatandaş götürüyor. Meşakkatli bir iş oluyor.
Evet.
Biz e, bununla ilgili menfez deliği açmayla ilgili bir alet aldık.
Hı.
Bu aletle ilgili alıyorsun. Küçük bir çantası var zaten, gidiyorsun. Diyorlar ki buraya delik açılacak, buraya delik açılacak. Onları açıyoruz. Yalıtımını sağlıyoruz. Teslim edip geliyoruz abi.
Evet. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Böyle, böyle oldu. Daha iyi olacak inşallah.
Hı hı. Evet. İki yapıyor diye bu yakışır zaten.
Allah razı olsun. Allah utandırmasın abi.
İnşallah.
Bu şekilde çalışmaya devam abi. Bunlar da desenli camlarımız var.
Desenli camlar da var. Evet.
Bunlar buzlu camlarımız var. Portakal, mandalin deseni, toprak deseni. Burada da gül deseni.
Evet.
Arkasında daha bunun dört model daha var. Hasır var. Başka modeller daha var.
Hı hı.
Satina camlarımız var.
Yani sadece P V C değil, Amerikan kapılar için de var yani.
Evet, evet.
Evet.
Marangoz arkadaşlarla görüştük.
Hı hı.
Onların da böyle bir ihtiyacı varmış.
Hı hı.
Onlarla ilgili de görüştük. Cam bu şekle geliyor abi.
Evet. Bu şey e, yapıştırılmış hali.
Evet, oradan yıkanmış, evet yıkanmış cam yapıştırılmış hale geliyor.
Yıkanmış. Evet. Evet.
Sonra kimyasal bu cam boşlukların aralarını doldurmak için.
Girişte gördüm ben.
Evet. Şunun üzerinde, evet, hazır çekilmişleri de burada. Biraz ıslaktır şu anda, yeni çekildi.
Evet.
Bu şekilde kurumaya bırakılıyor. Şu malzeme yalıtımı sağlıyor. İçindeki çıtalar nem alıcı özelliği olduğu için çıtaların içinde yani beş yıla kadar garanti veriliyor.
Hı hı.
Herhangi bir buharlaşma falan olmuyor.
Evet.
Nem olmuyor. Zaten olursa da biz buradayız. Ama herhangi bir sıkıntı sorun çıkacağına inanmıyoruz.
Artık çift camlar kırılsa bile anında değişimi hazır yani.
İnşallah hizmetler devam edecek abi. Evet, evet abi. Eskiden tamir, bakım, onarım işleri zor oluyordu İznik'te.
Evet.
Şimdi Allah'ın izniyle daha kolay olacak.
Allah utandırmasın.
Çalışmalar böyle devam ediyor.
Hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Eyvallah abi. Eyvallah.